Açmayı başardık desteği. Evet. Bu direkt koleksiyonluk parlak Obrix kartı. Bu iyi paraya da gidiyor zannediyorsam. Şöyle göstereyim parlaklığını. İşte Obrix'in spell kartı. Bu da parlak. Bu da. Bu da böyle Angel öldü. Bunun başlangıç kartları böyle. Şimdi normale geçiyoruz sanırım. Bu 1000 can puanı veriyordu ölünce. İki tane de kart çağırıyordu aynısından. En sevdiğim kartlardan bir tanesi Cyber Dragon. İşte bu iki kartı da çağırıp bunlar da ölünce 2000 puan çağırıyordu. Ve ekstradan da şeyi yatırıyordu. Güzel kartlardan bir tanesi. Bunlar sıradan olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Ra kartı. Tamamen Obsidian'ı çağırma üzerine kurulu bir deste bu. Yeniden çağırma kartı. Mezarlıktan yeniden doğuş yapmak istiyorsa. Bu da mezarlıktan kart çağırıyor ama bu kart yok olunca canavar da yok oluyor. Evet, son kartımız da bu. Bunlardan bakıyoruz. Sıradan kartlar, Legendary ve diğer şeylerde. Teşekkürler.